Elazığ İl Özel İdare ekipleri kar nedeniyle kapanan yolları açmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Meteorolojinin uyarısını yaptığı kar yağışı Elazığ'da geçtiğimiz gün etkili oldu. Merkezde hafif seyreden yağış ilçe ve yüksek kesimlerde kendini gösterdi. Kar yağışlarıyla birlikte Kovancılar'da sekiz, Palu'da dokuz, Sivrice'de bir ve Baskil'de sekiz köy yolu ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi KARLA Mücadele ekipleri kar yağışı nedeniyle il genelinde kapanan köy yollarını ulaşıma açmak için çalışmalarını sürdürüyor. Yürütülen çalışmalarla köy yollarının önemli bir bölümü ulaşıma açılırken diğerlerinin de en kısa sürede ulaşıma açılacağı bildirildi. Elazığ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada mevsim koşulları dolayısıyla karla mücadele ekiplerinin yirmi dört saat hazır olduğunu ve kapanan köy yollarının açılmasına yönelik planlama çerçevesinde hemen çalışmaların başlatıldığı vurgulanarak kar yağışı dolayısıyla kapanan köy yollarını en kısa sürede ulaşıma açarak vatandaşlarımızın herhangi bir sorun yaşamaması için ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışmaktadır denildi.